Sizlerle birlikte Roblox Pet Simulator X'te gördüğünüz gibi kırk milyon Custom Event kurabiyesi biriktirdim. Bunları harcayacağız ve aynı zamanda teknoloji dünyası parasından da biriktirdim bayağı bir. Yani başka da bir şey değil aslında. Şimdi bir önceki videomda ee, otuz milyon mu? otuz bir milyon, evet evet otuz bir milyon o kadar para biriktirmiştim. Bir önceki videomu çekemedim arkadaşlar. Çünkü ki ben ee, bir dakika, ben beş tane pet takmak için hepsini gitmesi lazımdı, birinci yerde yapıyordum. O yüzden hepsini şöyle şey yapmışım, bir tek epik açık kalmış, hepsi bitti, çöp oldu ya. Cidden yirmi altı milyondan geri başladı. kırk milyondu. Neyse ben şunları yine kapatayım, sonra yine aynı şey olmasın. Tamam, şimdi arkadaşlar gidiyoruz geri Custom Event'ine. Şöyle. Bak gittik. Arkadaşlar şimdi kırk milyonu harcayacağız. İlk başlarda full legendary'e çıkıyordu. İnşallah o Rudolph ve ay şu exclusive istiyorum ben. Şu ilk baştaki exclusive gelse iyi olur. Yani mistik ne exclusive diyor. Şimdi bir tane açtık hemen. Evet hemen Ferrari geldi. Dur geliyor değil mi lan? Ya çık bir. Evet şöyle geliyor tamam. Tamam yine festival. Ya biraz da burada böyle ultra süper lucky sürüsü gidecek. Zaten orada yazacak. Yazıyor içinde sıkıntı yok. Legendary geldi ama bir tane de mistik gelse güzel olur falan. Hiç mistik de gelmiyor he. Full rare, full rare ve legendary, bu kadar. Hiçbir şey gelmiyor. Ama full rare verme be. Ya gene bir rare. Evet gene rare ya. Belki şimdi legendary gelir ama. Bir de geliyor. Geldi lan. Neyse bir daha legendary gelmez. Burada bir rare gelecek. Oğlum ben dediği de tutuyorlar. Aa tuttu. Bir daha rare gelecek. Lan ben mistik gelecek desem ya lan. Niye ben böyle diyorum? Legendary geldi. Oh tutmadı tamam. Allah inşallah bir tane mistik gelir hadi. Hadi bunu sizin için açıyorum. Legendary. Size legendary geldi. Bunu da kendim için açıyorum. Ve hadi bir legendary. Kendim için bile gelmiyor lan. Ama bak tam da böyle bir param olmuştu. Bir önceki de de. Ama tabii. Daha da oğlum bir dakika ya. Arkadaşlar annem aradı, yemeğe çağırıyor beni ya. Neyse. Şimdi biz açmaya devam edelim. Tık. Ya gene festival ya. Abi bitmeyecek şu festivaller. Ya bir mistik gelsin ama ya. Rud Rudolf.
Ben şu ya Valor of muydu neydi o kurttan gelsin bir kere de. Hiç ondan bile gelmiyor ya. Ben şeyleri mi çıkartsam mı be, yok. Kaç tane var şu an? Evet, bir beş tane legendary var. Ama o zaman kurt da geliyor. Şimdi kurt da geldi. Rudolf. Sadece Rudolf. Bir de Rare. Bu kadar. Bir de el. Bu kadar yani. Bunlarda hiçbir şey gelmiyor. Bir el bir de Rudolf. Bu kadar. Hadi bir tane kurt. Hadi bir tane kurt. Ya hala gelmiyor ya. Kurt da legendary ama en azından bari bir tane kurt gelsin. O yani güçlü. Aslında üç B'lik ama ben onlardan birleştirip şu an Dark West'e bastım. iki gün sonra onlar hazır olacak. yüz elli yumurta. Ay, görev miydi lan o? Yoksa beş tane alalım mı olacak? Yok be. Görevdir o görev. Nereye geldi? Of. Oh, yatıyorum ha. Şakacık. Bakın. De gene festival ya, delireceğim. Bütün paramı harcadım ya. Gene de Rudolf, Allah'ım. Çıldıracağım şimdi. Evet, ne? Ne diyor oğlum bu? Bizim envanterimiz doldu. altmış sekizlik alanımız varmış oğlum. <clears throat> Şimdi. Gideyim ben pet birleştireyim. Arkadaşlar ben petlerimi birleştirip geleyim. Onları o Rainbow yapacağım. Sonra da Dark Retro basacağım. Altı yapacağım tabii ki. Gold yapacağım ben. Sonra Rainbow yapacağım. Sonra da Dark Retro yapacağım. Hemen altı yapıp geliyorum. Şöyle ilk olarak bir yüzde altmış üç oranıyla deniyorum. Ve yes geçti. Bir tane golden yaptık. Bakalım golden'ın gücü kaç lan, durdu. Golden gücü evet normal golden işte. Ne diyebiliriz? Tamam şöyle bir tane daha altmış üç level deneyeyim. seksen sekiz seksen sekiz ya lan. Lan seksen sekiz hadi seksen sekiz de deneyeyim. Evet seksen sekiz lira geçti. Güzel. Biraz fazla olması lazım ama bende biraz daha az var. Yüzde ya tamam. Yüzde altmış şeyle deneyeceğim. Hadi bakalım yüzde altmış üç ile deniyoruz ve hayır. Neyse yüzde bir de yüzde şuna da deneyek. Yüzde kırk yedi. Ya muhtemelen geçmez. Geçti. İyi arkadaşlar ben şimdi biraz daha çıkartacağım. Onlarla da yaparız artık. La bir dakika hayır. Evet tamam. Evet arkadaşlar Custom Event'ine geldim. Şöyle hemencik girelim. Ya on milyon param var. Belki biraz da kasılırım.
Şöyle hemencik açalım. Lan bir dakika, Ultra Lucky'nin süresi bitmişti. Ona da hemen bir tane daha basayım. Bir tane Ultra Lucky basak şöyle. Ultra Lucky muhtemelen ya yedi olacak ya altı olacak. altı olacak evet, galiba altı. Ben sonra beş dakikası olduğunda muhtemelen şey yaparım bunu. Ultra Lucky'yi bastık. Bak Festive Elf çıksa bile ben onları değerlendirmesini bilirim. <gasps> Oh sonunda ya, ben de biraz şaşırdım bir anda. Acaba sonunda diyorum çünkü bir türlü çıkmadı lan şu. Yine bir türlü çıkmak bilmedi. Ama özel şeymiş ya, ben mistik istiyorum lan, Legendary çıkmıyor oğlum. Ben nasıl mistik çıkartabilirim ki? Daha açabiliyorum evet, bir iki üç tane falan daha açabiliyorum. Ee, ha, sıfır dört Fantasy World hiç umurumda değil evet. Ben de bir tane daha açabiliyorum. Değil mi? Açabiliyorum değil mi? Evet açabiliyorum. Ona da voley var mı ne, onun ofu gelirse diyecektim. Festival. Vay tamam. Festival falan yetiyor mu? Evet yeter artık. Ya ben niye böyle yapıyorum? Direkt ışınlanayım. Video orada öyle on dakikayı falan alır diye düşünüyorum. La piyano pitleri mi kaydı buldu benim? Neyse. Kaç tane bu? yüzde kırk yedi, yüzde altmış üç. Şöyle bir tane daha deniyoruz ve geçti. yüzde on üçle geçerim lan. Hadi bakalım yüzde on üçle geçti. yüzde on üç, yüzde on üç, yüzde on üç, yüzde on üç. Geç. Evet. Şimdi bu dört tanelerle şansımı deneyeceğim. Acaba olacak mı? Bece gidelim mi? Yok lan Rainbow. Bu değil. Yine bir de. Rainbow yapacağız. Aha, aa, inşallah geçer. Ben bakmaya cidden korkuyorum. Bakmayacağım o yüzden. Şu şu. yüzde altmış üç oran ya. Geçer mi ki? Hadi ben bir bir şansımı denedim. Bakmıyorum evet arkadaşlar, bakmıyorum. Oldu mu? Oldu. Yes. Şöyle Rainbow'umuza bakalım. yedi nokta otuz dört B. Tamam ben hemen bunu Dark Matter'a basıp geliyorum arkadaşlar. Geliyorum değil de zaten kendim gideceğim. Dark Tech bir en sondaki yer. Bu en sondaki yer. Dark Tech. Dark Matter'la Dark Tech. Yani biraz benziyor. Evet hemen o da onu ilk bir kullanıyorum arkadaşlar. Evet ben bunu ilk bir kullanacağım. Ondan sonra Dark Matter'a basacağım. Zaten benim şu an Dark Matter'da şeylerim var. Şöyle göstereyim size. Dark Matter'da şu an şeylerim var.
Bakın iki tane. Ve bunlar var. Bu onun aynısı. Bunları alınca onu şey yapacağız. Zaten bir tanesi yirmi bir, diğeri de muhtemelen yirmi sekiz olacak. Şu arkadaşlar, şu uzaylı olan muhtemelen yirmi bir B olacak. Ee, şu ise yok lan, bu yirmi bir B değil, dur dur. Yanlış yaptım. Bu yirmi bir B değil. Bu muhtemelen şöyle yirmi sekiz B falan olacak. Bu ise yirmi iki B falan olacak. Yani yirmi bir yirmi iki şeylerinde falan olacak. Muhtemelen. Onları aldığımda ise bunu Dark Matter yaparım muhtemelen. Ama şimdi kullanma aşamasındayım. Tamam. Ben de şu Valof'ları da e, altı yapacağım birkaç gün sonra. Uğraşıp yani. Onları da altı yapacağım. Onları da Dark Matter'a bastım mı bu iş tamam artık. Yani bayağı böyle bir benim yetmiş seksen B'lik bir petlerim olacak benim ondan sonra artık. Herhalde. Diye düşünüyorum. Yalnız ben şu Rudolph'ları da bir altı yapsam mı acaba? Ya neyse, ben bir şu Rudolph'ları da altı yapayım videonun içerisinde. Hızlı olmam lazım yalnız çünkü videoyu biraz da bitireceğim. Shop'a hemen gidiyoruz. Şop'a hemen hızlı git, hızlı git. Biraz da videoyu... Tamam. Süper. Ne? He. Hemen koş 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 koş. Şimdi bakın şurada hemen şunları da golden yeri değil mi lan bu? Evet. yüzde altmış al, inşallah geçer. Hadi geçsin. Yes be. Geçti. Şimdi yüzde seksen işte hepsiyle deneyeceğiz. Evet, yüzde seksen sekiz muhtemelen geçiyor abi, yüzde seksen sekiz lan. Ne? Lan yüzde seksen sekiz de yaptım. Niye geçmedi? Evet arkadaşlar, yani olmadı. Ama yine de güçlü petlerim oldu benim artık. Ay şu ne lan? Legendary bu ne? Hayır. Ama bu arada bunu yapmak bayağı bir zormuş. Benim arkadaşım öyle dedi ama muhtemelen zordur yani. Ama ama onlardan çıkaracaksın, onları şey yapacağım, rainbow yapacağım, bana bana Dark Matter'a basacağım. Tabii onları alınca her şey şu Dark Matter'a bastıklarımı alınca olacak. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ve sizlerden bu video on like bek... Ne diyor oğlum? Tek oldu. Tamam lan. Ben bu video size size on like bekliyorum. Bir, bir sonraki videoda muhtemelen o e, Dark Matter'a bastıklarımı alacağım. Ve size altmış yetmiş milyon, evet, altmış yetmiş milyon o kadarlık falan kasacağım size. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı ve bye bye.